Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Soccer Manager iki bin beşte Özgür Hoca Kariyerimizin on üçüncü bölümüne beraberiz arkadaşlar. Buradan Bitlis'e, Bitlis'ten bize takiplerine Trabzonspor falan hayranları senle bize kocaman bir merhaba ve sevgiler. Ana lige kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bölüm Trabzonspor maçında kalmıştık. Yanında işte başlamıştık geçen bölümde. Bu bölümde Şampiyonlar Ligi'nde Barcelona'yla oynayacağız. Ligde bir puan fark var. altmış bir puanla lideriz. altmış puanla Fenerbahçe ikinci, elli sekiz puanla Galatasaray üçüncü. Trabzonspor dördüncü sırada. Şu an istatistiğe bakarsak da Gyökeres En-Nesyri'yi geçmiş, Draguş geçmiş, yirmi beşe çıkmış. O attığı beş gol, yirmi golden yirmi beş gol çıkartmış, helal olsun. Anke'ye var mı bizde? Anke'ye sekiz gol. Wissam Ben Yedder'de on bir gol. Trabzon maçında Ben Yedder'i deneyebilirim. Anke'yi de bırakıp. O zaman ne yapalım? Yarı finaldeki rakip Kasımpaşa. Antalyaspor bak çık geri yapınca Kasımpaşa olmuş. Güzel. Kasımpaşa oynayacağız. Antalya Kayseri. Yarı yarı finalist Antalya Kayseri. Pjanic, Wesley. Tamam. Ve evimizde Bodrum'da Trabzonspor'a karşı altmış bir puandayız ve kaybedersek altmış bir puan alacağız. Trabzon'u sıralayacağız. altmış dörde çıkmayacağız. Meyler hatta bu maçta Ben Yedder sonra. Hı. Hı. Ben Yedder oynasın. Trabzonspor'a karşı oynuyoruz. İkinci yarı on bire bakacağım. Yeni transfer var mı görmedim. Haydi çocuklar haydi. Gecenin saati arkadaşlar on iki kırk yedisi ve sizin için video çekiyorum. Batista Mendes'e kalkıyoruz Trabzonspor'a. Gyökeres bir, Draguş bir bir. iki gol krallığına yarışan oyuncudan iki gol. Gyökeres ve Draguş. Ben Yedder iki bir. O da formayı aldı, gollerine devam ediyor. Wissam Ben Yedder üç iki. Stefan Savic attı. İlk yarı üç iki. Neymar öldü, Tonali öldü. Mings gir arkaya. Aa, Pjanic yok. Sen oyna, sen oyna. Wesley Dominguez'i mecbur arkaya çektik. Başka oynayacak oyuncu altı nokta beş oynayan Chiesa yerine Diattı gir. Hücum hattında değişiklik yaptık. üç iki. Wissam Ben Yedder iki gol attı.
Barcelona maçında Ben Yedder oynatabilirim. Ligde Anke oynayacak göre işte. Şampiyonlar Ligi'nde Ben Yedder oynar. Trabzon bastırdı. Savic üç üç. üç üç. İnanılmaz iş. Bodrum'da beraberlik çıkıyor. Bodrum'dan beraberlik çıkıyor. Bir puan. Bizim asistleri kim yapmış? Luis Diaz iki asist yapmış. Konan. İyi gidi Konan iyi. Biz batıran Konan oldu. <laughs> Konan'ın bir asistiyle Trabzonspor beraber kaldı. Olur böyle şeyler diyoruz. üç üç. Ben de seni satmak istiyorum. Önce antrenmanla diyecektim. Sivas maçı var. Sivas deplasmanına gideceğiz ve altmış iki puanla gideceğiz. Aa, Fenerbahçe bay geçmiş. Nasıl lan? Fenerbahçe ile Galatasaray nasıl maç oynadı? altmış iki puan, iki puan farklı lideriz. Rakip Sivas. Neymar ölmüş zaten. Pjanic gir. Dominguez yerine. Wesley. Wesley Wesley. Geri kalan ayın on bir. Geri kalan oyun on bir. Hızlı oynadık ve Sivas deplasmanında Trabzon Bodrumspor. Hayır, Bodrumspor. Bu kadroyla gidebildiğimiz kadar gitmemiz gerekiyor Şampiyonlar Ligi'ne. Ki büyük kulüplere gidebilirim seneye. Haydi Bodrumspor oley. Anlaşıldı, ikinci yarıda forvet değişikliği yapacağız. Anke'ye girecek. Marquinhos sakat öldü. Anke'ye giriyor. Alkışlar Anke'ye için. Arkaya da Pjanic girecek. Bodrumspor'daki değişiklik. Hücumda Anke'ye de basmasa da Pjanic girdi topun yerine. Bu maçtan da puan kaybetmemiz gerekiyor. Hayır. Sivas'tan da bir puan. Şaka gibi. Önce Trabzon beraberliği bölüm başında. Şimdi Sivas beraberliği. Kötü mü kötü? Bizim için kötü mü kötü arkadaş.
Şimdi rakip Barcelona. Barcelona. Evet. Anke. Bu arada gol kralı oldu Gyökeres. Gol atmadı. altmış üç puandayız. Fenerbahçe kazanırsa altmış üç ama biz averajla üstünüz. Draguş yirmi altı, Gyökeres yirmi altı. Bizim acilen gol atmamız gerekiyor. Barcelona maçı var. Barcelona Champions League. Haydi Champions League, Champions League. Gyökeres oyun aldı. Gyökeres. Oh my god. Vitor Gyökeres. Tamam, Barcelona kaçtı. Barcelona dört üç oynuyor. Biz dört bir iki üç oynatıyoruz. Şampiyonlar Ligi'ndeki tek Türk temsilcimiz olan Bodrum F K. Wesley, sen oynamayacaksın. Kalan on bir aynı. Tamam. Devam et. Ve Bodrumspor Barcelona lig aşamasında da karşılaşmış. Barcelona'yı Bodrumspor yenmişti. Şimdi de yenme zamanı diyoruz. Olmadı ikinci Anke'yi forda sokarız. Bodrumspor'un yeni stadı olmasına rağmen eski stadı gösteriyor oyun. Şut isabet. Barcelona'nın isabeti yokken bir şutta sekiz şutta altı isabet yaptık abi. Nasıl gol yok? Beyt açık. Anke Gyökeres'in Esposito. Geldi sağ tarafa. Neymar yorgun. Wesley. Başka oyuncu yok. Hücum hattında Diaz kaldı. Orta saha hücum hattını full değiştirmek zorunda kaldık. dokuz şutta altı isabet ilk yarıda. Barcelona ilk iki isabetini tutturdu sekiz şutta. Derken Kane maalesef maalesef. Biz de işi zora soktu Kane. Bitti. Bir dakika. Devam. Moral buldum. Suyumuzdan içtik. Yani oyuncuların yorgun olması, az kadronun yorgun olması bizi çok etkiledi. Ama olsun, yedek kadro çıktı bir sonraki maça Kocaeli Spor maçı yanlış hatırlamıyorsam. onuncu seviyeye çıkamadık. Nene.
Fener aynı puandayız ama avantaj. Kocaelispor karşı yedi kadro çıkacağız. Az kadroyu Barcelona maçını dinlendireceğiz. Haftaya değil mi Barcelona maçı? Kocaeli ile Konya'ya yedi kadroya çıkacağız. Barcelona'ya karşı az kadroya çıkarız. Zaten Beşiktaş Fenerbahçe'de bile var. O zaman ayarlayalım. Pjanic, Neymar University, Anke Esposito, Diatta, Suarez, Kehrer, Mings ikilisi, Balde sağ, Barco sola, Diaz'ın yerine bir kanat, o da Nene. Tamam mı? Tamam. Hızlı oynadık. Ve Kocaelispor'a karşı ligde altmış üç puanda Bodrumspor. Bölüm altmış bir puana başladı ve Trabzonspor'la Sivasspor beraberlikle iki puan aldık. altmış üç puandayız. Averajla lideriz Fener önünde. Abi şaka mı? İsabet ha, diyecek mi? İsabet yok diyecek mi maçta? Beritse bir sıfır geriyiz. Kocaeli karşısında yani yedek kadroya çıkıyoruz. Onda da bir sıfır geriyiz. Abi on şutta beş isabet yapıp nasıl bir sıfır yeniliyoruz ya? Aa şaka gibi ha Nene. Doğru geles Nene bir bir. Nene. Esposito'dan gol beklerim. Şaka gibi ligde bir puanlarla gidiyoruz. Bu işlemez. Bu iş gitmez vallahi bir bir. Ligde beraberlik, Şampiyonlar Ligi'nde hüsran yaşayacağız gibi. Az kadroyu Barcelona maçını dinlendireceğim. Konya maçını kadro ve artık bundan da aldığımız puanlarla onuncu seviyeye çıktık. Güzel. Seviye ondan on bir olmamız gerekiyor elite çıkmamız için. Bu sakın. Fenerbahçe muhtemelen iki puan farkla lider oldu. Yani altmış dört altmış altı evet. İşte boş pozisyonlar. Daha büyük bir takım böyle hani gidemeyeceğimiz Valencia var bak. Valencia'ya başvurabiliriz. Hemen ya. Yani Valencia bizi kırdı.
Neymar saklanmıştı. Neymar hallettik. Konya. Bakın tekrar söylüyorum, kalan maçları bu bölüm Konya ve Barcelona maçıyla bitireceğiz. İki maç. İki maçıyla bölüm bitireceğiz. Bir sonraki bölüm Beşiktaş kupa maçını Beşiktaş maçı başladık diye. Anke'ye için alınan teklifler. Sil Anke'yi düşünmüyorum teklifleri. Antrenman. Artık Dobik var. Burada bölümde üç beraberlik fazla. Ligde beraberliğe çok taktık. Konya deplasmanında yedek kadro. Ve ilk düdükle maça Konyaspor başlıyor. Ligde gol kralına koşarken Gyökeres Barcelona'ya iki gol atmamız gerekiyor. Şampiyonlar Ligi'nde üst tur için Esposito, Anke'ye iki golle harika goller. Esposito üç. üç puanla sonra bölüm sonuna aldık. Yedek kadroda da iş var. Bunu gösteriyorlar. üç sıfır Esposito'dan iki tane, Anke'den bir gol. Konya deplasmanında üç puan alacağız. Bak, artık Fener'in puan etmesini bekleyeceğiz. Fener'in alacağı mağlubiyetler. üç sıfır galibiyet. İlk yarıda Esposito'dan Anke'ye çekti. Bodrumspor Konya'yı da yeniyor. Devam ettik. Fener puan kaybetmiş, çok güzel bizim maç öncesi. Fener'le puan farkı bile düştü. Ha yok, altmış yedi altmış yedi averajı geçti, güzel. Barcelona maçı altmış yedi altmış yedi. dokuz yirmi sekiz Jureçka yirmi altı, biz yirmi altı, Enes yirmi beş. Anke dokuz, Gök bizim şey nerede ya? Beyler on üç. Güzel.
Şimdi az kadroya yazan Marquinhos, Kimpembe, Tonali, Neymar, Ben Yedder, Espos, yok, Ankese oynuyor. Ankese yetmiş bir olmuş, yetmişti. Sol taraf Diaz, Di Chiesa, Kunde, Barle, Kaleci Nübel. Kimyayı da yüz yaptık mı? yüz tamam. on birimiz böyle. Rakip Barcelona. Matistelleri var. Onun dışında Romero'ları var. Valle'leri var. Eric Garcia'ları var. Bomba bir Barcelona ama bize bomba bir Bodrum. Bursa'nın deplasmanına. Vurduğunuz gol olsun çocuklar. Barcelona'ya gol atması gereken Neymar. Eski takımına Neymar'dan güzel bir sürpriz. bir sıfır. Hayır, Matisel Diaz. iki iki oldu. Luis Diaz. bir sıfır maçta iki bir. Ay, ananı iyiyim, yedek kalecide çıkmışız. Barcelona'ya karşı kalede Suarez var. Nübel'i koymadık mı? Bir gol daha lazım bize. Uzatmalara gidecek muhtemelen. Uzatmalarda Nübel'i mi koyacak? Uzatmalar. Nübel gir. Mings gir stopere. Kalan mevkileri demeyeceğim. Nübel'le Mings. Kötü oynayan iki oyuncu. Alexander Nübel ve Tyrone Mings girdi, çıktı. F girdi oyuna. Maçta dokuz isabet. Penaltıya gidecek maç. Ama bizim fiş çekmemiz gerekiyor. Son dakikalarda uzatmalarda. üç bir Anke'ye. Bodrumspor çeyrek finalde. Barcelona'yı eledik. dört bir. bir sıfır rövanşta dört bir. Barcelona'yı çeyrek finalde eliyoruz.
Gyökeres yüz otuz ikide Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final taşıdı. Kunde eski takımına iki asist. Anke'ye Luis Diaz. Anke'ye Neymar yapmış. Kunde Diaz yapmış. Uzatmada Anke'yi Kunde yapmış ve Diaz da Gyökeres yapmış. dört bir Barcelona'yı da eledik. Şampiyonlar Ligi'nde Barcelona'yı eliyoruz. Juventus çıkmış, P S V çıkmış, City çıkmış, Real Madrid bir hatırlamış. Liverpool çıkmış, Paris çıkmış, Bayern çıkmış, Inter çıkmış. Artık kolay rakip yok. Asıl Şampiyonlar Ligi şimdi başlıyor. Asıl Şampiyonlar Ligi şimdi başlıyor. Rakip kim? Bölüm sonunda rakibimizi öğrenelim. Ve rakip City, Manchester City. Haaland'lı City'ye karşı oynayacağız. İnanılmaz. Çeyrek finaliyiz. Belki yarı final. İnanmıyorum ama belki yarı final. sekiz ve yirmi iki Nisan'da olacak tabii ki de. Biz de burada bölümü bitirelim. Avrupa Ligi ve Konferans Ligi'ne bakalım. Türk takımları var mı? Avrupa'da ve konferansta. Avrupa Ligi'nde çeyrek finalde Trabzonspor var. Monza ile eşleşmiş. Ondan önce Rangers elemiş. Playoff'larda Trabzonspor yokmuş. Direkt çıkmış elemelerden. Helal olsun ve Konferans Ligi'ne bakıp bölümü bitirelim. UEFA Konferans Ligi. Beşiktaş çeyrek finalde Roma. üç kulvarda da çeyrek finalde Türk takımları var. Şampiyonlar Ligi'nde Bodrumspor. Ya Avrupa Ligi'nde Trabzonspor ve Türk UEFA Konferans Ligi'nde Beşiktaş. üç kulvarda da Türk takımlarımız var. Bodrumspor olarak güzel bir bölüm bitirdik. Ligde lideriz hala averajla. Avrupa'da Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finaldeyiz. Unutmadık bu günleri. Beşiktaş maçımıza bir sonraki bölüm Beşiktaş maçı başlayacağız. Fenerbahçe, Kasımpaşa, Kupa diye de kadroyu çıkacağız muhtemelen. City, Kayseri, Ahmet, City, Rize diye gidecek. İnşallah. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepinize akşamlar. Bye bye.